Merhaba değerli arkadaşlar. Bu optimizasyon kodunda basit bir sistem kullanacağım. İndikatör olarak Q-Stick ve onun hareketli ortalamasına dayanan bir sistem. Taramayı başlatıyorum. 5 saniyelik veri üzerinde çalışıyor. Yaklaşık 4 aylık veri var ve şu an taramaya başladı. Puanları görüyorsunuz şu an. Ara sıra göster diyelim. 167 puan, 167 işlem şu an. Evet, işlem sayısı bu civarda seyrediyor. Yalnız dikkat ettiyseniz karlı işlem oranı zarar edenden çok yüksek. Yani bir sistemde bu oranları yakalamak çok zordur. Evet, kaça kadar taratıyorum? 411'e kadar Q-Stick'i taratıyorum. Ve onun hareketli ortalamasında 10'dan 101'e kadar taratıyorum. Bildiğiniz gibi bu en temel, en basit sistem tasarımıdır. Şu an hala 327'yi geçemedik. Evet. Parametre 180'e geldi. 400'lere kadar çıkmasını bekleyeceğim. İşlem sayısı makul. Şu an puanı da iyi aslında. Ama belki daha yüksek puanları göreceğiz. Evet, hala yeni yüksek çıkmadı. Parametre de zaten bitmek üzere. Evet, yeni bir zirve geldi. 382 puan. Q-Stick 240 iken geldi. Bir zirve daha geldi. Q-Stick 263. Tabii milyonlarca bar olduğu için optimizasyon biraz yavaş sürüyor. Yaklaşık 6 milyon bar falan vardır. Bu arada yeni yüksekler yapmaya devam ediyor. Parametre 300 oldu. 4 ayda işlem sayısı 164. 2'ye böl 80, bir daha 2'ye böl 40. Ayda 40 işlem falan. Bir daha göstere basıyorum. Evet. 509'u gördük. Bu da ne yapıyor? Ayda 15 puan falan demek oluyor. Sonuç bence gayet iyi. Bitmek üzere. 516 puanı gördük. 535 puan.
Evet, 400'e yaklaştık. Belki daha da yukarı taratsam daha da iyi puanlar çıkabilir. Neyse, bu kadar yeter. Bu istatistikleri kaydedelim bir yere. 535 puan, 166 işlem, 104 kazandıran, 57 kaybettiren. Peki karlı işlem oranını bulalım hesap makinesiyle. 104 bölü 166 eşittir. Karlı işlem oranı %62.65. Şuraya %62.65 yapalım. Kaydettim. Peki bu karakter nedir? Bir tane karakter ekleyeceğim ve sistemin parametreleri, sonuçları daha iyi çıkacak. Evet, burada sistem.ma'yı sistem.ma3 yapıyorum. Yani 3 kere MA alacak. Tabi buna isim verince daha asortik oluyor. Ben de buna tombulum diyeyim mesela. 3 kere MA aldığı için böylece isim hakkında da iddiada bulunabiliriz. Kaydet diyorum. Yani sanki ben bulmuşum gibi davranabilirim. Hesaplaya bastım. Tabi bu sefer tarama daha da yavaş sürecek. Çünkü MA3 3 kere ortalamasını alıyor. Yani biliyorsunuz MA gürültüden korumak için kullandığımız bir yöntem. 3 kere üst üste MA alınca da daha da iyi yumuşatıyor. Şimdi sonuçlara bakalım. Evet, henüz dramatik bir fark yok. Biraz daha bekleyelim. Yüksek parametrelere tırmanmasını görelim. Gördüğünüz gibi bandwidth ne kadar genişledi. Yani daha düşük parametrelerde iyi perform eden bir yapıya kavuştu. Parametrenin tabi merkezden saptıkça sistemin performansını koruması çok önemli. İleride de bu başarıyı sağlayacağı manasına gelebilir. Evet, hala öyle dramatik bir düzelme göremedim. Hatta şu an öbürü daha başarılı görülüyor. Tek MA. Fakat biraz daha tırmanmasını seyredelim.
Evet, makine kasılıyor. Yani 8 milyon bar olduğu için. Evet, yüksek rakamlara çıkmaya başladık. Parametre yükseldikçe daha iyi sonuçlar vermeye başladı. Evet, gayet iyi. 580 puan. 586. İşlem sayısında biraz düşme var. Birazdan karlı işlem oranını da hesaplayacağım tarama bitince. Galiba en uygun seviye buralar oldu. Biraz daha bekleyeyim taramayı bitirmesini. 586 puan, 149 işlem, işlem sayısı düşmüş. 104. 104 karlı işlem, 38 karlı işlem aynı kalmış. Fark ettiyseniz zararlı işlem sayısını çok azaltmış. Yani neredeyse 19 tane zararlı işlemi ortadan kaldırmış. Peki bunun oranına bakalım. 104 bölü 149. Evet, karlı işlem oranı 69.79'a çıktı. %69.79. Değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi MA'yı MA3 yapmak sistem dinamiklerini çok pozitif etkiledi. Peki ben burada Q-stick değil de MA'yı kullansam, MA'nın MA'sı metodunu kullansam ne olur? Kaydet dedim. Tekrar hesapla dedim. Evet, gördüğünüz gibi burada da rakamlar gayet iyi. Yani öyle bir yapı kurmanız gerekiyor ki dikkat ederseniz şu taramada eksi bir sayı görmedim hiç. Bütün taramalar pozitif çıkıyor.
Yani indikatör değiştirdim ve çok fazla bir sapma olmadı. Daha önce de bunu anlatmak istemiştim. Yani indikatörden ziyade kurgudur önemli olan. Evet, MA'da da güzel sonuçlar verdi. Peki, momentumu deneyeyim. MA Q-Stick kadar başarılı sonuç vermedi. Momentumu kullanıyorum. Gördüğünüz gibi yine tüm taramalar pozitif çıkıyor. Yani öyle bir bölge tanımlayın ki kendinize, o fiyat bölgesi istikrarlı olsun. Yani orada yaptığım tüm taramalar pozitif çıksın. Evet, gördüğünüz gibi tamamen indikatörden bağımsız ve tüm taramaların pozitif olduğu bir yapı çıktı. Hatta çok merak ediyorsanız RSI da yapalım. Kaydet dedim, göster dedim, stop, hesapla. Evet, RSI'da da en iyi sonucu Q-Stick verdi gibi duruyor şu ana kadar. Tabii bunu beklemeyeceğim yüksek periyotlara kadar hesaplamasını. Ama gördüğünüz gibi hangi indikatörü kullanırsanız kullanın bölgede pozitif sonuçlar çıkıyor. Bir de stokastik RSI seçelim. Kaydet dedim. Stop. Hesapla dedim. Evet, video bayağı uzun oldu ama bunları göstermek zorundaydım. Gördüğünüz gibi burada da pozitif değerler. Tabii yüksek parametrelere geçince asıl iyi rakamları bulacak belli ki. Ama ben video kısa sürsün diye burayı da çabucak keseyim. K1'i deneyelim. Kaydet dedim. Stop. Hesapla. Ve biliyorsunuz yani kar eden ve zarar eden işlemlerin sayısını çok önemsiyoruz. Yani bir işleme girdiğinde ben onun kar etmesini beklemeliyim, onu ummalıyım moral bulma açısından. Ve bu taramalarda da gördüğünüz gibi karlı işlem sayıları gayet doyurucu.
Peki Trix'i hiç denemedim. Bir de Trix'i deneyeyim. Bu da belli ki yüksek parametrelere çıktığında çok güzel sonuçlar verecek. Daha şimdiden 340'ları buldu. Şuraya Trix yapalım. Trix de sevdiğim indikatörlerden biridir aslında. Stop dedim. Kaydet. Hesapla. Evet, Trix'te gayet iyi gidiyor. Yani ana damarın yapısı bu şekilde oluştu zaten. Aslında ben Trix'i daha mı çok kullanmalıyım? Şöyle biraz daha üst parametreleri bekleyeyim. Evet, güzel değerler çıkıyor. Yani tabii şöyle 500'leri falan görmesini beklerdim. Evet, çok ağırlaştı. Yani aslında 8 milyon bar için bence makul tabii tarama süresi. Evet, Trix'te de güzel sonuçlar çıkmaya başladı. Dikkat ederseniz 123 işlem. Trix'te tabii kendi içinde 2 kere MA aldığı için 3 kere daha doğrusu Trix. O da bayağı filtreliyor. İşlem sayısını daha da düşürdü yani diğer indikatörlere göre. Evet, genelde kodlu gösterim istiyordunuz. Bu da kodlu paylaşımların ilk örneği olsun. Belki daha önce de paylaşmışızdır. Bakın Trix'te nasıl düştü sayılar ve çok makul seviyelere geldi. 112 işleme kadar düştü. Şimdilik videoyu burada keseyim arkadaşlar. Size iyi çalışmalar, iyi analizler, bol kazançlar diliyorum.